Evet arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlere General Mobile kutu açılımını göstereceğim. Öncelikle size bir telefondan bahsedeyim. Telefon Android dört nokta iki işletim sistemini kullanıyor. dört nokta yedilik F dört nokta yedi H D ekranı var. sekiz megapiksel ön, sekiz megapiksel arka, iki megapiksel ön kamerası ve G P S, bin sekiz yüz miliamperlik bir bataryası ve D T S Sound özelliği. Daha önce açmıştım. Şöyle bir logosu var. Burada barkod, barkod olan bir şeyler var. Şimdi bir içine bakalım. Önce şu çıkıyor. Bu ne? Kapattık. Kulaklık. Garanti belgesi. Kulaklık girişleri. Bu ne? Bu böyle sim kartı gibi bir şey. Yanında bu. Burada ekran koruyucu var. Ama telefon yok. Çünkü telefona çekiyorum. A S T F G.